Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Gece çalışması ile ilgili hatırlatma videosu yapıyoruz. Uygar Kipel yazdı bu yazıyı, kendisine sizler adına teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gece çalışması dönemi saat 20 ile 06 saatler arasındadır. Bu saatler arasında çalışan işlere toplu iş sözleşmesinde %10, %15, %35 şeklinde gece zammı alır maddesi varsa zamlı olarak yevmiyelerini alır. %15 gece çalışması zammı olan 307 lira 80 kuruş brüt ücreti olanın bir işçi arkadaşın 1 saatlik gece zammı ücret örneği şöyledir arkadaşlar. 307 lira 80 kuruş bölü 7,5 günlük çalışma ücreti eşittir 40 lira 94 kuruş 1 saatlik brüt ücreti. 40 lira 94 kuruşun %15'i de 6 lira 14 kuruş 1 saatlik gece çalışması brüt ücreti. 6 lira 14 kuruştan %14 SGK payı, %1 işsizlik payı, %0.00759 damga vergisi ve duruma göre %15, %20 ya da %27 gelir vergisi kesilir. Şu an Eylül ayında, hatta Ekim ayına girdiğimiz için muhtemelen %27 gelir vergisi kesilecektir. %15 vergiye göre 1 saatlik gece çalışması zammı 4 lira 39 kuruş net. %20 vergiye göre 1 saatlik gece çalışma zammı 4 lira 13 kuruş net. %27 vergiye göre 1 saatlik gece çalışması zammı 3 lira 76 kuruş net. Gece çalışması zammı için vardiya saatlerinin yarısından fazlası gece çalışmasına 20 ile 06 saatler arasında denk gelmesi gerekir. Gece zammı maddesi o günkü çalışma saatleriniz tamamına zamlı ücret olarak uygulanır arkadaşlar. Gece vardiyası ile ilgili sorularınız varsa videonun altına yorum olarak yazınız. Bizler elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışırız. Hadi biz gözümüzden kaçarsa arkadaşlar muhakkak bilen bir arkadaş yanıtlar, bilginiz olsun. Sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar.